Arkadaşlar bugün paşanın ilk çıkma günü. <laughs> Çok büyüdü artık paşamız. <laughs> Daha çok çok yavruyken aldım ben, biz bu paşayı. Bana çok bana çok alıştı. Değil mi paşam? Tül, tülün oraya gittik. Koyduk bunu, bana <laughs> alıştı. Sılık. Alıştı mısın bana bakayım? Ancak bekleriz. Uzatma götünü. Uzatma götünü. Bak oraya çağırıyorsun. Hmm. Aşkım aşkım. <laughs> Paşa paşa paşa. Uzatma ula götünü ula. Kaşınma. <laughs> Bak arkadaş. Kameranın üstüne kondu şu an. Gerisini kaçtı. Paşa. Aferin sana. <laughs> Bir görsün arkadaşlar seni ula. <laughs> Neyse kaldı. Gözünü niye koyuyorsun oraya? Gel. Gel. Ya. Ya. Bak ısırma. Ya. Ya.